Kendi değerini anlamanın zamanı geldi. Hemen hemen tüm videolarımda aynı cümleyi söyleyeceğim ve bunu söylemekten de vazgeçmeyeceğim. Topu topu ne kadar yaşayacağız? Yani en iyi ihtimalle, en e, sağlıklı yaşamla, bilmiyorum sağlıklı rutinimiz olsa falanımız olsa, planımız olsa ne kadar yaşayacağız? seksen yıl, doksan yıl ne kadar? Ve bu süreçte, bu kısa süreçte, bu enteresan, garip ve çok çok güzel deneyimde neden hayatımızı, neden tüm gücümüzü, tüm enerjimizi, potansiyelimizi saçma sapan şeylerin üstünde yok edelim? Neden böyle bir düşmanlığı kendimizle kendimize yapalım? Şimdi ve çok hayat çok sizin için de çok çok hızlı geçmiyor mu? Yani benim için on sekizden sonra yani bu beş altı yıl nasıl geçti gerçekten hiç anlamıyorum. Ve bazen düşünüyordum ki insanlar yirmi üçte, yirmi dörtte, yirmi beşte falan da filan da çok büyük. Bana o yaşlar çok büyük geliyordu. Mesela on sekizken ya da on beşken falan ve diyordum, aa, yirmi beş yaşında ne kadar büyük bir. <laughs> Ve şimdi anlıyorum ki bir göz kırpışı gibi, kırpışı kırp bir göz açıp kapanana kadar otuz olacağım, otuz beş olacağım, kırk olacağım. Ve bu benim en güzel yıllarım. Bu benim en güzel yıllarım. Yani otuzdan önce, kırktan önce böyle en potansiyelimin en uçta olan yıllarım. Potansiyelimi, bu gücümü nerede kullanacağım? Toksik ilişkilerde mi, toksik arkadaşlıklarda mı, yoksa kendim için mi kullanacağım? Kendimi geliştirmek için, kendimi, değerimi bilmek için, bir şeyler başarmak için mi kullanacağım? Yani ben gerçekten e, şimdi yirmi beş yaşındayım. yirmi beş buçuk. E, otuzdan sonra ya da kırktan sonra ya da elliden sonra hatta böyle düşündüğümde, yirmilerimi ya da otuzlarımı düşündüğümde bir şeyleri yapmış olmamı istiyorum. Ya bir şeyleri yerine oturmuş olmasını istiyorum. Ama böyle bir yirmilerimi, otuzlarımı gözden geçirdiğimde sürekli böyle düşünmek istemiyorum ki ay o güzel yıllarımı, en değerli yıllarımı neden o saçma sapan insanlarda harcadım?
Bunu düşünmek istemiyorum ya. Gerçekten bu cinayeti, bu, e, kötülüğü kendime yapmak istemiyorum. Onun yerine şunu düşünmek istiyorum ki bu işi başardım, bunu da becerdim, bunu da yerine oturdum, oturttum. Bunu, böyle şeyleri düşünmek istiyorum. Ben en güzel yıllarımı, hayatımı saçma sapan olaylarla geçirmemeliyim. Saçma sapan insanlarla hiç geçirmemeliyim. Bu saçma sapan şeyler dediğim nelerdir? Ne kadar saçma sapanı bir cümlede kullandım. <laughs> Geçmişe baktığımızda her zaman bazı olaylar olabilir, kötü ya da iyi, bazı ilişkiler, bazı dostluklar, bazı şeyler olabilir. Ve tabii ki her zaman diyorum keşkemiz olmasın, ben onu yaşadım, ders aldım falan filan. Ama bir yerden sonra, bir yerden sonra yani bazı, bazı şeyleri, olayları hatırladığımızda diyoruz ki tamam, ben o bilinçte değildim. Ben çok küçüktüm ya. Ben nereden bilebilecektim o insan benim için kötü, o, e, iş yeri benim için kötü, o yaptığım şey bana iyi gelmeyecek. Bunu hepimiz hayatımızda vardı. Her doğduğumuzdan gün, doğduğumuz günden beri her şeyi doğru yapacak diye bir şey, yapacağız diye bir şey yok. Böyle bir kural yok, böyle bir dünya mükemmelliğe, mükemmel bir dünya yok. Ama bir yere kadar, bir yaşa kadar insanlar size hak verirler. Bir yaşa kadar yanlış yapmanın hakkı sizde olacak. O yaştan sonra aptallık olur. Yanlış yapmak olmaz. O yaştan sonra ben çok küçüktüm. Ya benim, e, biri mesela bazı yaşlarda, böyle çok genelde konuşmak istemiyorum ama mesela otuzdan sonra yani kötü ilişkilere girmeyi ben hiç anlam veremiyorum. Kusura bakmayın ya. O beni tuzağa düşürdü, o beni kandırdı, o beni saflığından yararlandı. otuzdan sonra yani hatta belki yirmi beşten sonra da bile. Kendi yaşından sonra da bile. Bu çok saçma ya. Ya sen o güne kadar, o yaşa kadar mağarada mı yaşıyordun? Hiç insanlarla hiçbir iletişimin yok muydu? Bu geçerli bir sebep değil. Asla ve asla geçerli bir sebep değil. Mesela yirmi yaşın altında ve hatta genelleyeceğim artık, genel konuşacağım artık. yirmi beş yaştan önce, bence yirmi beşten önce, yirmiden önce İnsanlar yanlış ilişkilere gelebilirler. Tabii ki bu onlar için olabilir. Ama sürekli aynı hatayı yapmak. Mesela on sekizde bir ilişkiye giriyorsunuz. Bitiyor. Bilmiyorum, yirmi üçte bir ilişkiye giriyorsunuz. Bitiyor. yirmi sekizde bir ilişkiye giriyorsunuz. Bitiyor. otuz ikide bir ilişkiye gidiyorsunuz. Bitiyor ve bunların hepsini toplasan yemin ederim ki bunları arkadaşlıklarda da göre, arkadaşlarınızda da görebilirsiniz. Bunları e, akrabalarınızda, bunları e, ünlü, ünlü insanlarda da ve kendinizde de bunları görebilirsiniz. İlişkileriniz hep aynı sebepten dolayı bitiyor. Çünkü hep aynı insanları seçiyorsunuz. Yani ben sürekli gidiyorum, bir insanı seçiyorum ki bana değer vermiyor. Bana değer vermiyor. Bana çok kötü davranıyor, bana vakit harcamıyor, bana e, bana hiç hiç güzel bir şey vermiyor. Ve düşünüyorum ki bunu değiştireceğim, bunu değiştireceğim, bunu iyi yapacağım kendim için. Ve sürekli aynı o insan bittikten sonra gidiyorum tıpatıp, tıpatıp aynısını buluyorum. Size kendi akrabalarımdan bir tane örnek vereceğim. Ee, bu benim çok yakın bir akrabam ve şimdi elli yaşında. Şimdi evet elli yaşında kadın. Ve bu çok küçükken, çok küçükken e, biriyle evlendi ve üç tane çocuk doğurdu, tamam mı? Ve sonra bu kocasıyla çok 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 sorunlar yaşadı. Yani inanamazsınız, inanamazsınız. Adam psikopatın ta kendisiydi. Tamam mı? Çok sorunlar yaşadı ve otuzda falan da bundan boşandı. Bundan boş, e, boşandıktan sonra çok iyi insanlarla tanıştı. Yani inanamazsınız. Ben diyordum ki yani Allah sana e, <laughs> Allah senin yardımcın olmuş. Ondan kurtuldun ki bununla tanıştın ya da başka biriyle tanıştın. Ve ona göre uygun olan erkekler, gerçekten ona değer veren, ona saygı gösteren, gerçekten ona bir kadınmış gibi, ona bir insanmış gibi iyi davranan erkeklerin hiçbiri hayatında kalmadı. Çünkü o onları barındırmadı hayatında. Sürekli bir sorun yaşıyordu. Sürekli saçma sapan sorunlar yaratıyordu. Çünkü onları istemiyordu. Onlar için çaba göstermiyordu. Onlara e, yeterince bu sefer o onlara değer vermiyordu. Ve ilişkisi devamlı olmadı. Ve geçti geçti. Ta ki bir e, geçenlerde duydum ki yeni biriyle tanışmış ve yemin ederim ki, yemin ederim ki bir ailede doğup büyüyen iki kardeş bile bu kadar, bu kadar e, Davranışları, bu kadar onların e, karakterleri benzeyemez. Gitmiş geçmişteki kocasının aynısını bulmuş. Aynısı. Yani onun gibi yalan söylüyor. Onun gibi üçkağıtçı. Onun gibi sürekli aldatıyor ve bu ona deli gibi yapışmış. Çünkü o onun için tanıdık geliyor. O toksiklik, o kötü şey onun için tanıdık geliyor. Aynısını bulmuş ve ben gerçekten o zaman anladım ki biz yani hata yaptım diye bir yaştan sonra hiçbir anlamı olmuyor. Hata diye bir şey yok. Aptallık o. Sen hata yapmıyorsun, sen aptallık ediyorsun, sen e, kendine düşmanlık ediyorsun. Sen isteyerek o kötü insanı hayatına sokuyorsun ki sana o geçmişteki yaşadıkları işkenceyi tekrar çektirsin. Bu. Ben o zaman anladım. Ve şimdi elli yaşında hala tanıdık olduğu şeyi yine de hayatına sokmuş ve sonra ben yine duydum ki aynı şeyleri sürekli yaşayarak sürekli diyor, diyordu ki böyle artık küfürler ediyordu hayatına. Diyordu ki ay benim hayatım sürekli çilede geçti. Ay bilmiyorum e, Allah hiçbir zaman benim yüzümü güldürtmedi. Ondan kurtar, kurtulduktan sonra buna geldim. <laughs> Bu bana geldi. Neden böyle şeyler yaşıyorum? Neden sürekli kötü insanlar beni buluyor? Benim hiç şansım yok hayatım. Bir kere şans diye bir şey yok. O şansı kendin yaratıyorsun. Eğer o e, iyi olan, onun için uygun olan insanlara şans verseydi, onlar için e, çaba gösterseydi ve çaba göstermek de değil sorun yaratmasaydı ki belki çok mutlu olurdu şimdi. Hayır, gidecek illa kocası gibi birini bulacak ve sonra diyecek ki ay benim hiç şansım yok, benim hiçbir şeyim yok. Neden ben sürekli aynı hatayı yapıyorum? Hata değil. Sen elli yaşında hata yaptım diye bir şey değil. Yeni mi bir şeyle tanışıyorsun? Yeni mi erkek turunu karşına getiriyorlar? Yani adam ağzını açtığında sen anlayacaksın. Ben an-, ben hemen anlıyorum ya. Sen nasıl anlamıyorsun? Benim iki katım yaşım var. Lütfen bu bahanelerin arkasına saklanmayın. O kötülüğü kendinize yapmayın. Sorumluluğu üstünüze alın. Çünkü eğer bahanelerin arkasına saklanırsanız hiçbir ilerleme hayatınızda yaşamazsınız. Sürekli kurban olacaksınız. Kurban olduğunuzu düşüneceksiniz. Ve sürekli kurban rolünü oynayacaksınız. Ve her yaşta olursanız olun diyeceksiniz ki ay bilmiyorum bu beni kandırdı, o bana kötülük yaptı, ben çok küçüktüm, ben anlamadım, ben masumdum falandım filandım. Ve sürekli ona, onu tekrarlatacaksınız.
Yani birinde olur ya, bilmiyorum, küçük yaşta olur ya. Ama ikisinde de ben neden sürekli aynı fabrikadan çıkmış, aynı kategoride hasta insanları hayatıma sokuyorum? Yani eğer anneleri doğursa, eğer bir ailede büyüseler o kadar birbirine benzemezler. Ben neden bunları buluyorum? Bu nasıl bir maharet ya? Ben değişik değişik mekanlarda sürekli aynı insanları bulmayı başarıyorum. Şimdi eğer sorumluluğu üstüme alırsam, eğer ki bilirsem bu sorun bende. Bu ee, o beni kandırmıyor. O aynı yalanı tüm insanlara söylüyor. on tane kıza söylüyor. Ben neden inanıyorum? Neden dokuzu inanmıyor? Bende bir sorun var. Gideceğim, onu bulacağım. Eğer kendime değer verirsem. Videoda tüm söylemek istediğim şu. Eğer ki kendime değer verirsem. Eğer ki kendi ruh halim, kendi hayatım, kendi güzel yıllarım benim için önemli olursa giderim o sorunumun nedeni bulurum. Neden ben sürekli beni aldatan erkekleri buluyorum? Ailemde mi böyle bir şey yaşandı, böyle bir e, acı şey yaşandı? Aynı şeyi e, ilişkimde de yaşıyorum ve onu düzeltmek istiyorum. Çünkü çocukluğuma, e, bilmiyorum, çocukluğumda aldığım hasarı belki düzeltmek istiyorum kafamda. Terapiye giderek ya, terapi dünyanın en en güzel şeyi. Terapiye giderek, anlatarak ya da eğer gidemiyorsanız, bilmiyorum, kitaplar okuyarak her şeyin bir çözümü vardır. Eğer ki e, maddi durumunuz ya da bilmiyorum, eğer ki her ne durumdaysanız, eğer gidemiyorsanız onunla ilgili yani internette her ne sorun varsa sizde internete yazarsanız onunla ilgili yüzlerce kitap gelir ya da onunla ilgili e, bilmiyorum bazı yerlerde insanlar birbiriyle konuşuyor ya da ChatGPT'ye bile sorabilirsiniz. Tabii ki, tabii ki hiçbir şey ChatGPT bile terapiyle aynı olmaz ama eğer ki sorarsanız size yardımcı olmaya çalışır. Belki size kitap önerir, belki bilmiyorum size bazı şeyler önerir. Ama kendiniz için bunu yapın. Kendinize değer verin. O sorunu e, neden çıktığını anlamaya çalışın. Neden ben sürekli platonik oluyorum ya? Bana değer vermeyen, benimle ilişkiye girmek istemeyen birini neden sürekli hayatıma sokuyorum ve onu o kadar kafamda büyütüyorum? Deliler gibi ona yıllarca platonik oluyorum.
O kadar mı değersizim ya? O kadar mı kendime değer vermiyorum? Ve yemin ederim ki eğer bu sorununuzun nedenini bulursanız ve onu çözmeye çalışırsanız o insanlar, o size zarar veren insanlar cazibesi artık sizin için sıfır olacak. Artık o insanları bazı yerlerde gördüğünüzde hiç onlar için hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Onlar sizi etkilemeyecek. Ve geçmişteki ya da belki şimdi bu ilişkilerdesiniz ve onları hayatınızdan kendiniz çıkaracaksınız. Ya bilmiyorum. Gerçekten o iyileşme geldikten sonra ya da o farkındalık geldikten sonra, o farkındalık geldikten sonra o insanlara kendiniz böyle e, hayatınızdan çıkarmaya başarıyorsunuz. Bu bir başarı. Başarı her zaman bilmiyorum. Diyorum ya elli yaşlarda, kırk yaşlarda düşündüğümüzde bu da bir başarı olabilir. Ben diye ben bunu da bunu düşünebilirim. Evet, o toksik insanı hayatımdan çıkardım. Bu benim başarım. Kendi değerimi anladım, kendime değer verdim ve onu hayatımdan def ettim. Ya da toksik arkadaşlıklar. Neden ben e, beni kıskanan, benim enerjimi sürekli somuran, bilmiyorum ben güzel işler yaptığımda, ben e, güzel kıyafetler giydiğimde ya da ben iyi ilişkim olduğumda benim bana sürekli kötü enerji veren kızları ya da erkekler de olabilir. Neden böyle bir arkadaşlık arkadaşları hayatımda barındırayım? Her ne olabilir. Her ne olabilir. Sadece kendinize değer vermeyi başladıktan sonra anlayacağız ki nasıl bir cehennemde yaşıyorduk, nasıl bir kötülüğü kendimize yapıyorduk. Ta ki iyi bir şeyi yaşamasan, ta ki bilmiyorum bir şeyi başarmasan, o hissi yaşamasan geçmişteki şeyin kötü olduğunu nereden anlayacaksın? Çünkü sen sürekli sanıyorsun ki normali bu. Normal bu ya. Yani eğer o gün içinde bana hiç mesaj vermiyorsa, eğer o sürekli başka kızlarla konuşuyorsa, eğer e, ilişkisini benle sürekli gizli tutmaya çalışıyorsa bu normal ya. Sürekli yaşadığımız şeyin normal olduğunu düşünüyor. Yaşadığımız şeyin herkesin yaşadığını düşünüyoruz. Yani bir kızı düşünün, çok güzel bir ilişkide. Adam ona sürekli güzel e, seyahatlere götürüyor, güzel hediyeler alıyor, güzel arabalar alıyor. Ve kız gerçekten böyle inanılmaz bir hayat yaşıyor ve o kafasında düşünecek ki her ilişki böyle. Her ilişki bu kadar güzel. Ben bundan ayrılırsam, eğer bu ilişki biterse yeni ilişkimde de böyle şeyleri yaşanacağım. Çünkü onun e, Beklentisi şurada. Onun beklentisi çok yükseldi. Ama eğer bir kızın beklentisi yaşadığı kötü ilişkiden dolayı buradaysa sürekli aynı şeyi düşünecek. Evet, her ilişkide adam aldatıyor ya. Erkek, tüm erkekler aldatır. Tümü yalan söyler, söyler ya. Ay ve sana da mı gün içinde hiç mesaj vermiyor? Sana da mı hiçbir şey söylemiyor erkek arkadaşın? Çünkü bana da aynı şeyi yapıyor. Herkes aynı. Hayır, öyle bir şey yok. Siz bir günaydın mesajı için normal bir date'e çıkmak için ölüp biterken, yani kafanızdaki en en güzel hayaliniz bir gün sizi paylaşması, bir gün sizi e, bilmiyorum bir restorana götürmesi, bir gün size bir gül alması, bir gün sizinle ilişkiye girmesi ya da bir gün e, padişahımız sizin için e, bir günaydın mesajı atması. Kafanızdaki en en üç no-, üç nokta o. Başka kızlar ne yapıyorlar? Başka kızlar aynı zamanda arabalar hediye alıyorlar. Pahalı çantalar hediye alıyorlar ve gerçekten prensesler gibi, kraliçeler gibi onlarla davranılıyor. Ve onlar o adamlara naz yapıyorlar. Aynı zamanda. Ve bunu kim belli edecek? Bu, bunu yaşamanın ya da bunu yaşamanın kim sizin için öyle bir e, karar alacak? Kendiniz. Kendiniz o, kendiniz için o kadar değer vereceksiniz. Demiyorum herkes birbirine çok çok pahalı hediyeler almalı. Herkesin bütçesi farklı. Ama e, bir erkek bütçesi ne kadarsa, azsa çoksa bilmiyorum her ne kadarsa ona göre, ona göre o kız için çaba gösterdiğini gösterecek. Ona göre o kıza e, bir şeyler yapacak. Kraliçeler gibi davranan kızların olduğu dünyada sen ilişkinin en basit şeyleri için senden aşağıda olan bir adama yalvarıyorsun. Yalvarıyorsun ya. Sana iyi davranmasına, bilmiyorum, seni aldatmasına, sana yalan söylemesine ya da seninle ilişkiye girmesine. Yalvarıyorsun. Arzuluyorsun. O senin hedefin olmuş. Oysa ki başka yerlerde, başka e, durumlarda kızlara çok iyi davranılıyor. Sen neden o saçma sapan insanları hayatına sokuyorsun ki sana öyle davranılsın? İşte burada değer söz konusu. O kız kendine değer veriyor, kendini orada görüyor. Burada olanı hiç görmüyor bile. Ben nasıl kendimden aşağıda birini göreyim? Nasıl bana az değer veren birini göreyim?
Onu görmüyor bile. Ve sürekli buna ona bu kadar değer veren birini görüyor. Sürekli ona bu kadar değer veren insanları hayatına sokuyor. Mesela eğer biri şiddet olan bir ailede büyüdüyse ve bunu normal sanacak. Bunu her ilişkide, her ailede yaşandığı bir şey sanacak. Oysa ki öyle bir şey değil. Sen e, onu gördüğün için, sen sadece ona alıştığın için onu normal sanıyorsun. Bu her ilişkide ve her ailede yok. Eğer ki e, biri karanlıkta doğduysa, hiçbir zaman güneşi görmediyse, güneşin olduğunu bile nereden bilecek? Karanlığın normal bir şey olduğunu sanacak. Her zaman karanlıkta olmanı, hiçbir şeyin, hiçbir güzelliği görmemenin normal, görmemeyi normal sanacak. Ama eğer bir gün güneşi görse, onu görmeye çaba gösterse, dışarıya çıksa, artık on günden sonra güneşin olduğuna da inanacak. Artık o günden sonra ışığa inanacak. Ve lütfen siz de o güneşinizi bulun. Lütfen siz de o ışığı hayatınızda bulun. Maalesef ki doğduğumuz aileyi seçemiyor ama sonradan yaşayacağımız şeyleri seçebiliyoruz. Ben sonradan seçebilirim. Ben artık bu kötülüğe bir dur diyebilirim. Evet, ben o kötü şeyleri geçmişte çocukluğumda ya da bilmiyorum yaşım çok küçükken yaşadım. Ama neden onlar bittikten sonra kendim kendime o işkenceyi yapıyorum? Neden kendim kendime değer vermiyorum? Ve bu sadece ilişkiler durumunda da değil. Bu e, yaptığınız işlerle, bu e, hayatınızın her her e, şeyle alakalı. Tamam, ben e, bir yaşa kadar bilmiyordum Çalış, çalışmanın, bilmiyorum kendimi geliştirmenin iyi bir şey olduğunu bilmiyorum. Tembellik ediyordum ama bundan sonra kendime değer vereceğim. Bundan sonra derslerimi iyi okuyacağım. Bundan sonra yaptığım, yaptığım işte kendimi geliştireceğim. Bundan sonra kendim için, ruhum için bir şeyler yapacağım. Bu kadar boş da hayatımı geçirmeyeceğim. Sürekli Instagram'da ya da TikTok'ta gezerek, sürekli tembellik ederek, kendimi hiç geliştirmeyerek ya da kötü insanları hayatıma sokarak nasıl kendime değer vereceğim? Nasıl kendime e, değerimin farkına varacağım? Ve nasıl kendimi geliştireceğim, nasıl iyi yerlere geleceğim, nasıl güzel bir hayat geçireceğim. Ve bu o ilk videonun ilk başlarında söylediğim şeye geliyoruz. Hayatımız kısa. Ve lütfen bunu bilinçli hatalarla doldurmayalım. Lütfen. Her şeyi, her şeyi ne yaşta farkına varırsak o yaştan sonra bir dur diyelim ve artık o kurban durumundan çıkalım, sorumluluğu üstümüze alalım ve bir şeyler başarmaya çalışalım. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Belki o kötü ilişkiden çıkmak, belki e, o kötü arkadaşlığı bitirmek senin için bir başarıdır. Bilmiyorum. Yorumlarda eğer ki düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü yorumları okurken güzel bir his geliyor. Ee, ve tüm söylemek istediklerimi söyledim. Sizi çok seviyorum. Güvende kalın. Bay bay.